Ne hediye aldın bu arada? Ne var o poşette bir göreyim.
Ben şimdi Fadime'ye vereceğim. Fadime kendi açsın.
Sen ver ona.
<clears throat> Fadimeciğim. Fadime kendini Fadime açsın. <clears throat>
Fadime'yi çok kızdırdın, açası bile yok. Bir bak istersen.
Ya açmak istemiyorum Esra Hanım.
Bak tam senlik hediyeler.
Ya.
Psikolojimi bozuyor çünkü.
Fadime'lik.
Bir bak ama belki de bunları telafi edecek bir şeydir. Bir aç istersen.
Yani hediye paketi poşetin rengine de bakarsanız açmamı gerektirecek bir şey olduğunu sanmıyorum.
Poşeti ben sevdim yani, ben seçtim yani Fadime'ye göre. Bak kıyafetine bile uyumlu yani, siyah.
Tamam.
Bir bak bakalım Fadime Hanım ya ne var? Biz de merak ediyoruz.
O zaman Esra Hanım size getireyim, siz açın isterseniz. Fadime açmıyorsa.
Ama Fadime'nin hediyesini ben açamam. Doğru bir şey değil o. Fadime Hanım siz açın, ben de hani merak ettim. Ne yani?
Yüzüne sürmesi için vazelin krem aldım.
Lütfen şunları alır mısınız? Allah aşkına ya.
O kırmızı olan ne
Yani.
Bir ben bakacağım, merak ettim.
Fadime Hanım? Ruj mu o?
Evet hocam ruj.
Ruj mu ha?
Artık bunları kullanacak hocam.
Bunlar ne kadar aldın bu ruju?
50 TL
50 TL bu ruj.
Peşin mi?
peşin.
Kullanır mısın bunu Fadime?
Kullanmam.
Rengi güzel aslında. Ha. Rengi güzel. Markası gözükmüyor. Ona baktım gözükmesin diye.
Ama Fadime'nin yüzüne de çok güzel gider.
Hı hı.
Rengi güzel. Yalnız bak.
Albenisi çok fazla. Rujun.
Bence güzel bir renk. Peki bu ne? Bunları da bakayım. Ha, tırnaklar için. Dün tırnakları da konuştuk.
Tırnaklarını kesecek, bu ojeleri sürecek.
<laughs> Kesecek.
Aynen.
<laughs> Tırnaklarını kesecek.
Çıkartacak takma tırnaklarını.
Mavi renk almışsın. Yani bari kırmızı alsaydın.
Mavi ben sevdiğim için mavi benim uğurlu rengimdir. Uğur getirsin diye aldım.
Bu ne kadar?
O da 80 TL.
80. Sen kendi sevdiğin rengi al.
O da vazelin krem. Yüzünü artık o kremlerden sürecek.
Bu kas katı krem bu nasıl sürecek?
Yaralarına sürsün önce.
Neresine sürsün?
Yaralarına.
Ha, yaralarına sürsün diyor.
Hı hı. Bence sen yaralarına sür.
Yaraya iyi gelmez vazelin ya.
Yok yara iyi gelmez. Senin cildine yüzüne çok güzel gelir.
Yani normalde vazelin hani çok yüze sürülecek bir krem olmayabilir. Vücut için daha uygun olabilir.
Bak sürmeye başladı ama ya Fadime.
Ayaklarına mı sürüyorum dedi ya dün.
Yok yüzüne az önce biraz baktım da gözlem yaptım, sürdü azıcık.
Yani belki el için kullanılır, ayak için.
Eyvallah mi sürdüm ben? Sadece burnumu kaşıdım.
Ama eline falan sürebilirsin yani bak.
Sürmem yani. Dokunmam bile.
Görkem.
Cildime.
Bu arada güzel kokuyormuş ha. Güzel kokuyor. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Evet, kokusu güzeldir ayağı. Güzel.
Şimdi bana yani bu bir kere çok özensiz bir paket. İçine bunları koymuşsun. Zaten orada gösteriyorsun bunu alacağını. Yani bu bilmiyorum. Bir özensizlik var. Yani ben senin bu kadına verdiğin değeri daha çok görmüştüm. İlk geldiğinle şu an çok farklısın.
Bunları severek aldım yani.
Seni sevmen mi yeterli?
İçimden giderek aldım.
Bilmiyorum.
Almasaydın.
Fadime.
İçimden giderek aldım bunları. Senin için aldım.
Gerek yoktu yani. Almana gerek yoktu bunlara. Çocuksu hareketler. Her şey çocuksu. Saçma sapan.
Onu yapıyorum beğenmiyor. Bunu yapıyorum beğenmiyor. Hediye alıyorum beğenmiyor Esra Hanım. Daha ne yapayım?
Bak üzerinde fiyatı duruyor Görkem. Şimdi dikkatimi çekti. O bile doğru değil.
Evet. Sen kaç lira demiştin buna?
80 idi.
Hayır, 30 lira.
Yok, vazelin ruj 50 TL idi.
Bu da 30 lira.
80 demişti de.
Yok, 30 yazıyor burada. Ya ne diyorsunuz hanımlar bana bu, yani bilmiyorum. Söyle Filiz Hanım.
İşte Görkem'in gerçeği bu zaten. Yani bunun daha fazlasını yapamaz Görkem Afrodit Fadime'ye.
Yani daha fazlasını ben yapabilsem keşke daha fazla güzel, daha pahalı bir şeyler alırdım ama alamıyorum.
Yapamazsın yani Görkem sen. Şunu yaparım bunu yaparım diye kadına ümit verme. Yapamazsın, yok daha fazlası yok, senden çıkmaz.
Ama o da beni böyle kabullenecek.
Ya şurada 3 kuruşluk şey almışsın, sakal tıraşı olamadım diyorsun mesela. Sen de niye hani daha araştırmadın etmedin evliliğe hani okeyliyorsun şeyi, Görkem'i. Niye ümit verdin?
Beni böyle kabullenecek Fadime.
Niye görüştün?
Ben henüz okeylemiyorum.
Sen bunun kılığından, kıyafetinden, giydiği tişörtünden anlamadın mı?
Bir cevap versin canım. Cevap versin.
Çocuğun durumunun olmadığını.
Ama ben her şeyi yaparım, her şeyi alırım, her şeyi hallederim diyen kendisi.
Afrodit Fadime yaparım demekle olmuyor bakın.
Şimdi böyle tek tek bu şekilde gösterirse olmaz zaten.
Yok yani bu çocuk bu kadar, daha gerisi yok. Bakın bir tişörtü bir haftadır ayrı tişörtü giyiyor.
Evet.
Tişörtünü değiştiremeyen size istediklerinizi yapabilir mi Allah aşkına?
Maalesef.
Fadime sen beni böyle kabulleneceksin. İlk başta nasıl böyle kabullendin? Böyle kabullenmeye devam edeceksin.
Neyi kabul etti?
Neyi kabul ettim ya?
Yani beni bu halimle kabul etti.
Bu halin ne? Yani sen ama demişsin yapacağım edeceğim demiş.
Yani bu halim derken yani. Yani beni böyle kabulleneceksin yani.
Pardon.
Ama sen ilk başında bana demedin ki 9000 TL ayakkabı alıyorum.
Sen sordun da ben söyleyeyim.
25.000 TL. Sormadım ama demen lazımdı.
Bunları konuşmamıza fırsat kalmadı ki zaten. Konuşmadık hiçbir şeyi.
İşte bunları seneye çekeceksin.
Biz sadece arkadaş sosyal hayatımızdan anlattık. Arkadaş çevremizi anlattık. Yedik içtik oturduk çektik gittik. Bu kadar sohbetimiz muhabbetimiz oldu.
Bunları unutacaksın. Bunlar bitti.
Bizim özgeçmişimize girmedik ki daha.
Bunlar bitti artık.
Burada giriyoruz şu anda her şeye.
Yani biraz yüzeysel bir ilişki olmuş sanki, doğru mu?
Evet.
Yani artık 25.000 TL yerine 890 TL aylık masrafın olacak.
İş ciddiye bindi. Şimdi dalga geçer gibi hareketlerde bulunuyorsun.
Bu kadar. 890 TL'ye
Yani sen 25 bini 890 TL'ye indirdin, onu göstermek
Yok ondan kızacaksın, yok bundan kızacaksın.
aynen 24.000 TL'de kârda oluyoruz.
istiyorsun.
Tamam.
Sen şöyle söyleyeyim ben Görkem sana. Üzgünüm yani gerçekten. Bu şekilde ilerleyemez biz.
Biz senin bu masrafları yüzünden ilerleyemiyoruz ki zaten.
Sen senin isteklerini kabul edecek birisini bul istersen.
Biz Fadime'nin masrafları yüzünden ilerleyemiyoruz ki zaten.
Yani bu masraflar olmasa.
Ben buyum. Beni bu şekilde kabul edeceksen
Aynen bu masraflar olmasa güzel bir şekilde ilerleyeceğiz.
ben buyum. Beni asla değiştiremezsin.
Sen de elini taşın altına koyacaksın.
Bir. İkincisi Görkem bir saniye ben söyleyeyim. İkincisi alışkanlıklarımdan da asla vazgeçemem. Üçüncüsü hiçbir şeyimi değiştiremem baştan tırnağa. Neyse oyum. Beni bu şekilde kabul edeceksen okey. Önce sen kendini değiştireceksin.
Bana mesela fotoğrafçılığı bırak dese ben bırakırım.
Çalışacaksın, çırpınacaksın, didineceksin.
Niye? Aşk fedakarlık istiyor hocam. Haksız mıyım?
Yapmak istediğim
Doğru da ama işte karın
Hayır ama bak sen bir
her şeyi yapacaksın.
yani
kadını dinle, bu konuşma kadın konuşurken.
Yoksa da bu şekilde yürümez yani, üzgünüm.
Şimdi söyle Görkem.
Bana fotoğrafçılığı bırak dese ben bırakırım. Hani git limon su sat dese satarım. Aşk fedakarlık istiyor.
Bana bunları alarak benimle dalga geçiyorsun, farkında mısın Görkem?
Sen onu beğenmiyorsun.
Çıldırtma insanı ya.
Yok lahmacunu beğenmiyor Esra Hanım. Yok aldığım hediyeleri beğenmiyor. E daha ne yapayım ben?
Ama kadın öyle bir kadın değil. Sinirlenmekte haklı. Bence.
Bir karşındaki insana bak, bir de kendine bak o zaman.
sen nasıl?
Aldığın şeylere bak insanların karşısında. Bir tane tek dal gül getirsen gene yeterliydi. Şunlarla dalga geçiyorsun benimle resmen.
O güller kalıcı olacak aşkım.
Al, sende kalsın. Hayret bir şey ya.
Kalıcı olacak da yani bilmiyorum yani. Ben kadın kendini dalga geçilmiş hissediyor.
Kalıcı kalsın sende, oldu mu?
Dalga geçsem ben niye hediyeler alayım? Niye dün gideyim ev araştırmaları yapayım Esra Hanım? Haksız mıyım?
Kadın, ne düşünüyorsun Rabia Hanım?
Vallahi ben Görkem Bey'i gördüm, şok oldum. Ya daha evlilik yoluna girmeden maddiyata başladın, kısıtlama etme. Hiç paran yoksa parklarda papatyalar toplardın. O daha mutlu ederdi bir, bunu almaktan. İkincisi, hemen maddiyata niye girdim? Değişmem diyor. Sen kendini değiştir Görkem Bey.
Ama
Tıraş masraf diyorsun. El sabununu al sür. Hani değişik gelecektin. Bence bu yol yol değil.
hem bütçem yetmedi hem de zamanım yetmedi.
Hiç hayal kurma. Afrodit Fadime Hanım kendine layık bir tane birini bulursa daha iyi eder. Sen o daha kötü. Maddiyattan da kötü, psikolojik olarak da kötü olur diye düşünüyorum.
Birbirimizden kopamıyoruz ki Rabia Hanım yani öyle söyleyeyim. Yani vazgeçemiyoruz ki. Hiç vazgeçemiyoruz. Ama tabii bu sorunları da aşamıyoruz Esra Hanım.
Hı hı. Ama yani vazgeçemiyorsan şimdi ona göre bir evlilik yoluna gireceksen bir şekilde yani senin onu dengelemen lazım. Şimdi Fadime de doğru söylüyor. Ben hep böyleydim, hep süslüydüm. 9000 TL'lik ayakkabı giyiyorum, 10.000 TL'lik ayakkabı giyiyorum. Yani bir şekilde ne kadar değiştirebilirsin bir insanı ya?
Artık giymeyecek. O pembe terlikleri giyecek.
İşte olmuyor o iş ya.
Hala dalga geçiyor benimle ya.
Biraz zor yani.
E ne var? Giysen ne var?
Bir de gülme Görkem ya.
Yani giysen ne var? Sanki bu ayakkabın çok mu şık ya Fadime? 9000 TL'lik.
Sanki bak bir şey söyleyeceğim, dalga geçiyor gibi gözüküyorsun.
Yok. 9000 TL'lik ayakkabın çok mu şık Fadime ya?
Bence Fadime şu an kendini hiç değerli hissetmiyor. Bence hissiyatı bu.
Yani aldığım terlikleri giyebilir.
Ağzına çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Ne konuştuğunun farkındasın değil mi?
Aldığım terlikleri giyebilirsin yani.
Yani terlikleri giy, bunları çıkar terlikleri giy diyorsun.
Evet.
Sana mantıklı geliyor yani. Gözüne de hoş geliyor. Sizce?
Hayır şimdi Görkem ilk buraya geldiğinde gözleri parlayan, yalvaran, ağlayan adam şimdi para pul nereden keserim diye konuşunca ne kadar değişik oluyor yani erkekler. Gerçekten öyle.
Ama kesmezse, masraflarını azaltmazsa biz nasıl geçineceğiz Esra Hanım? Bir ayı nasıl dolduracağız yani? Ben onu soruyorum. Sana soruyorum Fadime.
Sen 3 gündür benim masraflarıma taktın. Değil mi? Harcamalarıma taktın. Şu an senin cebinde bana harcamıyorsun ha. Şu an harcamıyorsun sen bana. Ben kendi harcamalarımı kendim hala yapıyorum.
Peki bu aldığım hediyeler ne?
İstemiyorum. Onları evine götür. Annene hediye et. Olur mu?
Yani ben bilmiyorum hani tabii ki de herkes kendi bütçesine göre her şeyi giyebilir, her şeyi yapabilir, istediği yerden alışveriş yapar ama diyor ki ya baştan dürüstçe gelen kadın burada. Kadın diyor ki ben buyum. Zaten kendimi hep böyle tanıttım.
Ben de Fadime'ye yok diyorum. Zaten benim yokluğumu biliyor. Bildiği halde hala.
Ama sen de öyle tanıdın Görkem.
O da beni böyle tanıdı. 2 yıl önce.
Ama siz daha bunları konuşmamışsınız daha önce.
Konuşmadık.
Hep yüzeysel olarak oturup kahve içmişsiniz, kalkmışsınız.
Fadime Hanım, siz hani onun maddi durumunu nasıl tahmin ediyordunuz?
Yani biz hiç maddi duruma girmedik. Yani ne kadar kazanıyorsun, aylık ne kadar gelirin var. Hani bu sohbetlere hiç girmedik.
Evlilik konuşuyor muydunuz?
Efendim?
Evlilik konuşuyor muydunuz?
Yok, evlilik de konuşmadık hiç.
Ha, bir anda evlenmeye karar verdi Görkem.
Demin dedi ya yüzeysel hep görüştük diye.
Yani bir anda evlenmeye karar ver. Niye evli?
Evlenelim dedik, tamam dedi yani. Ama gittik istemeye annemle, ailesi vermedi. Yani fotoğraf çevirecek kızım yok deyince
Şimdi ailesiyle bakın bir şey söyleyeceğim. Ailesi bizi izliyorsa eminim Fadime'ye çok fazla şey söylerler.
ve ilk başta Fadime dedi ki ben annenle oturmayı kabul ediyorum dedi.
Ya ailem bile diyor dalga geçiyor sanki diyor yani. Karşındaki insan seninle dalga geçiyor diyor.
Ya.
Ve şimdi anneni ablanı gönder diyor mesela.
Yaptığı konuşmalar, sunduğu
Ne diyor?
Şimdi anneni ablanı gönder diyor.
teklifler.
Şimdi Görkem bak hiç dik duran bir erkek gibi gözükmüyorsun. Bak bir isteğin bu olabilir, haklısın. Ben şimdi erkek olsam ya vallahi ben erkek olayım ya. Vallahi erkek olsam ben bir kadını çok iyi mutlu ederim. Bak yine standardım olmaz.
Alırsın kadını, bak Fadime seni çok seviyorum. Sen benim için çok değerlisin. Ama gel her şeyini kısamayız biliyorsun. Sen ne yapsan zaten güzelsin. Sen ne yapsan zaten bakımlısın. Bir süre yeni kıyafet almayız. Sen kıyafetlerin hepsini taşı. Güzel, ben sana dolap yaptırayım. Hepsini taşı. Onları sırayla giyersin. O sırada ben daha uyguna krem falan bir şey yaparız. Birlikte çalışırız, geçindiririz. Ben bir de ek işler bulacağım. Şimdiden araştırmaya başladım. Hepsini bulacağım. Sana bakacağım. Sen benim kadınımsın. Ben her türlü seni başımın üzerinde taşırım.
Ben zaten bu kıyafetleri giymesin demiyorum. Giysin. Ama artık bundan sonra yeni kıyafetler almasın.
Bak ben ne diyorum, sen ne diyorsun ya? Şimdi benim ifade biçimim güven verici. Sen güven vermiyorsun. Şimdi benim ifadem daha iyi değil mi Fadime Hanım?
Kesinlikle.
Bak ben de aynı bütçeye sahibim.
Hani öyle bir şey sizin gibi söylemiş olsaydı düşünebilirdin.
Yani bundan sonra yeni ayakkabılar, yeni kıyafetler
Ama
Bak hala
almasın.
benzerini bile konuşmuyor.
ayakkabı diyor.
Hala aynı şey.
Ayakkabı değil. Bak yeni ayakkabı, yeni kıyafet değil.
Takılmış.
Çok güzel kıyafetlerin var. Bundan sonra değil. Bir süre belki çok o kadar pahalı alamayız ama sonra mutlaka alacak durumum olur. Kazanacağız. Hiçbir umut vermiyorsun. Değiştir gel diyorsun. Kadının tüm hayatını elinden alırken gülüyor gibi bakıyorsun. Bir sevgi sözcüğü araya sokuşturmuyorsun.
Bunlar işte konuşamadık biz.
Şimdi konuş. Bir bari bunu söylerken sen zaten güzelsin.
Hatta annem ne dedi Esra Hanım? Dün gece annemle konuştum ben.
Evet.
Hafta sonu gelin üçümüz bu konuyu enine boyuna konuşalım, tartışalım dedi.
Hayır, sen önce annensiz konuş. Önce bir annensiz kadını ikna et, sonra anneyi araya alırsın.
Aşkım, bak durumları biliyorsun. Bende yok. Tamam, senin aldıkların gerçekten çok pahalı. Ettiğin masraflar, bir ayakkabıya veriyorsun 10.000 TL, bir kıyafete veriyorsun. Yani paralar harcıyorsun, milyarlar döküyorsun. Yani belli bir süre bunları alamayız. Bu aldıklarınla elindekilerle idare etmeye çalışacaksın. Bu makyaj malzemelerini de, bakım malzemelerini de benim bulduğum yerden alırız. Yani almayız demiyorum sana.
Hep senin isteklerin neden oluyor ya? Hep ben yapacağım, ben edeceğim, ben istersem, ben yaparsam, ben bulursam, ben alırsam.
Ben sana almayız demiyorum.
Bu nedir ya?
Ben sana almayız demiyorum ki.
Böyle bir mantık var mı arkadaşlar ya?
Biraz daha ucuzuna gideceğiz.
Niye benim zevkim söylenilmiyor, sorulmuyor?
Biraz daha ucuzuna gideceğiz ya.
Neden benim görüşüm alınmıyor? Pardon. Hep senin isteklerin oluyor.